Şimdi efendim iki parti var. Türk'te mesela. Biri o birini beğenmiyor. Öteki o birini beğenmiyor. E bunun getireceği nizam aynısıdır. Bunun üstünde durduğu nizam da aynıdır. Ne faydası var? Onun için değişecek. Şimdi demokrasi yerine hiyerarşi. Hiyerarşi yani saltanat gelecek.
Monarşi. Monarşi.
Saltanat bir kişi idare eder. Bunlarda bin kişi idare edemiyor, berbat ediyor.
Edemiyor.
Evet, bitti. Alman da çöker. Fransız çökmeye hazır. İspanya çöker. İngiliz imparatorluktur. Daha fazla salahiyetle gelecektir şey. E, bu Her Majesty'den sonra yerine gelecek olan oğlu tam salahiyetle şeye gelecek, hükme gelecek. Ne parlamenı dinler, ne efendim e, ötekiler, lordlar, mordlar onun tarafıdır zaten. Süpürecek parlamenleri. Rus zaten terelelli oldu, sallanıp duruyor, yıkılacak.
Nereli? Kimde?
Çin içinden kaynıyor.
Russia.
Japon imparatorluktur.
Every regime is finished. Almost.
Efendim, Hindistan tek olacak. Afganistan tek olacak. Ee, İran tek olacak. Yemen'deki mızır kavim gidecek.
Evet.
Gene imam gelecek. Efendim, Filistin meselesinde yine Orta Şark'a hükmedecek, on devlete hükmedecek bir sultan gelecek. Hicaz'ın hakkında günler gelen senenin e, Hicaz'ına kadar tebeyyün edecek onun işi de. Evet. Hasıl kelam, <laughs> dünya sallanıyor böyle. Kopacak düşecekler hepsi. Beceremediler. İdare edemediler. Demokrasiden millet memnun kalmadı. Zulüm sistemi oldu. Zulüm rejimi. Bitti işleri. Bitti işleri. Milleti aldattılar ve geçtiler. Millet baktılar ki bunlar Geçmiş olan saltanattan efendim saltanatın yanına yaklaşmak nerede? Bunların ne adaleti var, ne insafları var, ne merhametleri var, ne akılları var, ne fikirleri var, ne düşünceleri var. Ne ilimleri var, ne hilimleri var. Bunların işi bitti. Millet anladı bunları. Bunlar efendim süpürüntüdür. Bunlar ayaktır. Ayak başın yerini tutamaz. Baş baş olacak. Ayak ayak olacak. Bunlar tersine yapıyor. Demokrasi dediği başları ayak yapan sistem, ayakları baş yapandır. Hepsi de kahrolacak. Olsunlar. Hepsi de zalimlerdir. Hepsi de tükeneceklerdir. Bir tane kalmayacak. Ve minallah tevfik. Fatiha.